Bir hatıra bana bu şarkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Unutmak imkansız böyle bir aşkı. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter. Hatıran yeter. Bir gün gitsen bile hatıran yeter. Hatıran yeter. Bundan sonrası telif olduğu için yeter. Bu kadar. Ama ne? Baba şarkılar yapmış Ferdi Baba da. Ha? Baba o boşuna mı baba diyorlar adama. Rahmetli oldu o da. Şu 2025'in ilk 6 ayına bir baksanıza kimleri kaybettik abi ya. Pe. Ne yapıyorsunuz lan şimdi? AGS lisans, ön lisans, orta öğretim, deneme 5. Hepsi girer buna abicim. He. Bizde bir ayrım var mı la? He? O, K, P, S, S, H, S, S, T, Y, T, K, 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 H, K, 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 K. Yok öyle bir ayrım. O yüzden her şeyden bir şey kapmaya çalışın. Her bir şeyden bir nem kapmaya çalışmayın da. He. Onun dışında hemen bak 2026'nın ilk videosunu başlatıyoruz. Onun için sevgili arkadaşlar hatırlatmalarımızı hatırlatmakta fayda var. Günde 15-20 kişiye çıktı artık abonelik. Çok seviniyorum, gaza da geliyorum. Ve hatırlatmalarımız lütfen abone olunuz. Abonelik bedava. Heh, ben bedava diyordu ya. Bir ne diyordu? Ekmeğini vururum, çayını vururum, yemeğini ver, daha benden ne istiyorsun diyordu ya. Hı. Onun dışında bir de oynatma listelerine dalınız. Bak videolarımız diye girerseniz dağınık görürsün. Orada 12. ünite oradan çıkıyor, 13. ünite oradan çıkıyor. Ne yapacaksın? Oynatma listelerine girdiğinde orada böyle paket paket 1. ünite, 2. ünite diye gidecek. Bir de şu banlağınızı beğenilere alıştırın. Beğeni. Beğeni de bedava, abonelik bedava, katıl değil. Neden? Kaplumbağa deden. Çünkü onun içinde nelerimiz var bizim? PDF'lerimiz var. Üyelere özel videolarımız da hazır. Artık çekimler başlıyor. Allah çektirmesin diyelim, başlayalım. Sevgili arkadaşlar AGS lisans, ön lisans, orta öğretim hepsi girer buna. Birinci soru Göktürkler. Ne diyordu bizim Ahmet Taşağız Göktürklerle ilgili biliyor musun? Bütün bak büyük cihan şumul devletlerin kökeni budur diyordu. Herkes bundan örnek aldı diyordu. Tarih böyle bir şey işte. Bak Orhun yazıtları neydi? Türk tarihinin ilk siyasetnamesi. Türk tarihinin bak Türk İslam tarihinde değil o Kutadgu Bilig. Babam Kaan ile anam Hatun'u Tanrı tahta oturttu. Tanrı izin verdiği ve kutlu olduğum için Kaan oldum diyor. Orhun kitabelerinde yazılan bu bilgiler.
Arkadaşlar şimdi bak burada öyle bir karıştırıyorsunuz, öyle bir karıştırıyorsunuz ki iktidarın dinsel kaynaklı olduğunu diyor ya, ilahi kaynaklıdır. Yukarıda bir bahane. Babam Kaan ile anam Hatun'u O zaman diyor ki öğrenci, o zaman teokrasi yok mudur? Değil. Teokrasi farklı bir şey. Bak eğer yönetimde, devletin işlerinde dini kurallar geçerliyse teokrasi. Anladın? Bak bu ne demek? Mesela atıyorum Mete akşam rüyasında Gök Tanrı'yı gördü ve dedi ki ona Gök Tanrı yarın Çin'e sefer eyle. Mete dedi. Ne dedi Mete? Aa, yarın gidiyor dedi mesela. Aha bak ne yapmış oldu? Dinsel olayları ne yaptı abi? İşlerine karıştırdı. Siyasi ve askeri işlerine karıştırdı. İşte o zaman teokrasi. Burada egemenliğin kaynağı dinsel kaynaklıdır. Açık. Değil mi? Egemenliğin kaynağı baksana babam Kaan ile anam Hatun'u Tanrı tahtta oturttu diyor adam. Hükümdarın hatunlarının da kut anlayışı içerisinde yer aldığı. Arkadaşlar eğer bak Tanrı anam hatunu da Tanrı tahta oturttu diyorsa master degree. Hatunlarda da kut olduğuna inanılır. Unutmayın. Ama yönetimde hani mesela ben Kaan'ım, yanında hatun var, o da örgin. Onun da ayrı bir tahtı var. Onun dışında elçi de kabul edebilir. Hükümdar seferde olmadığı zaman söyle ne yapar? Ülkeyi yönetir. Kurultaya katılır. Bak bu o kadar siyasi yetkileri var ki. Ha? Siyasi, dini yetkileri var. He? Peki o zaman kut anlayışı içerisinde hatunlar da yer alır abi. Peki hükümdarın dinsel yetkilere sahip olduğunu çıkartabilir misin? No. O zaman ne olurdu? Bak halifelik gibi anladın? Halifelik Yavuz'a geçiyor. Hani Osmanlı tarihinde bu şekilde düşünün. Öyle bir olay var mı? Yok. O zaman burada arkadaşlar 1 ve 2 açıktır. C seçeneği geç. Tokat'ta bir turist kafilesi gezdiren rehber Ayça Hanım. Kim bu Ayça Hanım da? Yine İnci Tanelerinde. Var ya bebeğin şey veriyordu geçenlerde. Bak geçenlerde dedim bir bölümünde ne yaptı biliyor musun? Didem Madan reklamını yaptı ya. Ayça'ya böyle kitap almış. Şair biliyorsun değil mi? Kadından da şair olur. Bak Türkiye'de onu kanıtlayan insandır kendisi. Tokat'ta bir turist kafilesi gezdiren rehber Ayça Hanım kafiledekilere gördüğünüz diyor bu Yağbasan medresesi var ya diyor Anadolu'nun ilk medresesi olup mimarisi Osmanlı tarafından örnek alınmıştır diyor ya la. Rehber Ayça Hanım'ın hakkında bilgi verdiği bu medrese aşağıdaki hangi beylikten kalma bir eserdir? Hadi bakalım. Yağıbasan Medresesi kimindir? Arkadaşlar bak burada teker teker bakalım. Şimdi kısa kısa bilgiler Saltuklarla ilgili. 1071'den sonra Saltuk Bey tarafından kuruldu. Anadolu'da kurulan ilk beyliktir. 1071 diye bilin. Tamam. Saltuklar bunlar da Tepsi Minare Erzurum ve çevresinde kuruldukları için Erzurum Ulu Camii bunlarındır. Tepsi Minare, Üç Kümbetler bunlarındır. Artuklar dediğimizde Neydi? Bilme bakayım. Ha, Artuklular eşittir Malabadi Köprüsü. Bunu yapıştır. Yani Mardin, Harput buralarda hüküm sürdü. Peki arkadaşlar Çaga Beyliği Türk tarihinin ilk denizci beyliği miydi? İzmir ve çevresi. Mengucuklar. Nerede bunlar? Erzincan Mengucek Bey tarafından kuruldu. Mengucek Bey. Peki arkadaşlar burada Yağıbasan Medresesi Danişment oğullarınındır. Danişment oğulları Sivas, Malatya buralarda. Tokat'ta ne vardı? Yağıbasan Medresesi var değil mi? Anadolu'nun ilk medresesi olup diyor ya. Arkadaşlar bunu örnek aldı Osmanlı, bir böyle bir şey gönderdi, kurul gönderdi. Bakın bakalım nasılmışlar şu medrese dedi. Medreseyi ne yaptılar? Mimari yapısında örnek aldılar. O zaman kimmiş abi bu? Danişmentoğulları. Geç. Bir de şunu söyleyeyim. Bak hala beklediğim ve MEB'e yeni giren bir bilgi Danişmentoğulları ile ilgili beylikten devlet aşamasına geçen ne diyelim beyliktir. Yani bunlar artık beyliği meyliği aştılar. Direkt devlet diyebilirsiniz Danişment için. Peki geç. Osmanlı Devleti'nin 17. yüzyılda aha geldik zurnanın zat dediği yere. 30 yıl savaşlarını duydunuz mu lan? Ha. Ben bunları TYT'ci, AYT'cilere ayrıca ne yapacağım? Avrupa tarihini anlatacağım. 30 yıl savaşlarıyla uğraşan Avrupa'nın bu güçsüz ve zayıf durumundan yararlanamamasının en önemli nedeni. Bir kere burada tarih bileceğiniz 30 yıl savaşları 1618-1648 abi. Avrupa'da. Peki temel nedeni ne? Habsburglar var ya. Habsburg çok yaşa diyor. Habsburg ha. Habsburglar dünyada, Avrupa'da diyelim tek bir devlet olmak istiyorlar. Tek güç olmaya çalışıyorlar. Diğerleri de buna izin vermek istemiyor. Anladın mı? Fransızlarla kapışıyorlar işte. 30 yıl savaşları arkadaşlar 1618-48 olduğuna göre biz bu yıllarda ne yapıyoruz la? Ben de bilmiyorum ne yapıyor acaba? Bak mesela 1590 Ferhat Paşa var. 1612 ne var? Nasuh Paşa. Ferhat Paşa ile aldığımız yerleri geri veriyoruz. 1618 Serav. 1639 ne? Bakayım Kasrı Şirin. Sevgili arkadaşlar biz doğuda başka bir güçle kapışıyoruz. O yüzden heriflerin bu durumundan yararlanamıyoruz ya la. Bir de bununla ilgili bu Fetret devriyle ilgili soru sormuşlardı hatırla. Fetret devrinde Osmanlı niye müdahale edemedi? Avrupalılar niye gelmedi Haçlı birlikleri oluşturup? 11 yıl taht kavgası yaşıyorum abi. İsa, Musa, Sülo, Memo birbirine girmiş. Orada da 100 yıl savaşları vardı. Biz niye 30 yıl savaşlarından yararlanamıyormuşuz? Çünkü Ottoman Safevilerle yoğun bir mücadeleye girmişti. İran. Anladın? Geç. 1774. Arkadaşlar bu tarih var ya kara kara karalar bağladık. Aman da karalar. 1774 yılında ne oluyor biliyor musun? Küçük Kaynarca'yı bildin mi? Heh. Osmanlı Devleti Rusya arasında yapılan Küçük Kaynarca Anlaşması'nda aşağıdaki konulardan hangisi hükme bağlanmamıştır? Hadi bakalım.
Nedir? 18. yüzyılın en ağır koşullu anlaşması dese Küçük Kaynarca'yı yapıştırın. Peki Küçük Kaynarca'ya giden ne oldu biliyor musunuz? 1770'te Çeşme'de donanmamızı fıydırdılar. Cayır cayır. Adamlar bizim donanmayı yakmayı pek seviyorlar biliyor musun? Donanmayı görünce Osmanlı'nın böyle eller titriyor. Osmanlı donanması yakmalıyız, yakmalıyız diye. Kaç tane öyle baskın yedik değil mi? Bir yine Bahti'yi hatırla. Çeşme faciası. La 70'in üzerinde gemimiz Çeşme limanını gördün. Ha, ufacık bir limandır. Oraya seninkiler böyle zincirle bağlamışlar. Alexander diye bir herif var Rusların başında. Bakmış ki Poyraz'a çıkmış. Ulan gemilerde o hazır paketli bir şekilde böyle bağlanmış zincirlerle. Abi kayığın içine ne kadar yanıcı madde varsa onları bir güzel faşır faşır koymuş. Salıvermiş ala Poyraz'a. Poyraz'ın etkisiyle bu kayıklar bizim donanmanın birine çarpıyormuş, geminin birine çarpıyormuş, birine çarpıyor. Cayır cayır yandı ya la. Sonuç 1774'te Küçük Kaynarca arkadaşlar öyle bir savaş tazminatı ödeyeceğiz ki 1774'te. Ne olacak biliyor musun Küçük Kaynarca'da? Ödeyemeyecek. Yani ödeyeceğiz dediğime bakma. O yüzden iç borçlanmaya gidecek Osmanlı. Esham senetler diye bir şey duydun mu? Bakayım duydun mu? Evet. Esham senetleri iç borçlanma olacaktır. Yani mukata arazileri peşin olarak satma gibi düşünün bunu. Savaşta neyse o da teknik ayrıntılarına girmeyelim. Savaş tazminatı belimizi kıracaktır. Peki arkadaşlar Rusya'ya kapitülasyon verilecek. Onlar da aldı mı abi? Şu ana kadar kimler aldılar? Ceviz, Venedik, İngiltere, Fransa, İngiltere, Hollanda. Önümüze gelene kapitülasyon veririk diye geziyor bizimkiler. Tövbe estağfurullah. Bunların hepsi Lozan'da değil mi? Ruslara verilen Moskova'daydı hatırlayın. Peki arkadaşlar konsolosluk diye bir şey var mı la? Evet. Ne diyor? Rusya istediği, dilediği yerde konsolosluk açabilecek. Nerelerde açar sizce? Bunların din kardeşleri, mezhep kardeşleri kim? Ortodokslar. O zaman nerede? Balkanlarda. Hatta bütün bu Ege kıyılarını falan düşünün. Ortodoksların yoğun yaşadığı yerlerde. Arkadaşlar Kırım bağımsız oluyor. Bak ilk adım 1774'te Küçük Kaynarca bağımsız yapıyor mu abi? Arkasından buraya dalıyor. Aynalı Kavak'la falan böyle bir şey oluyor. Söyleyin. Özerk gibi. 1792'de yaş anlaşmasıyla da güle güle diyoruz. Peki arkadaşlar şuna bir bak hele. İran'ın paylaşımı olur mu la? O İran mukasemesi diye bir anlaşma. Biz tam böyle Kafkaslara dalıyoruz abi. Heh. Şeyde harekete geçiyor söyle Ruslar da. Sonra araya biri giriyor. Durun lan siz kardeşsiniz doğuşmayın diye. Kim? Fransızlar. Anlaşsanıza oğlum diyor. Kuzeyini Ruslar alıyor. İran topraklarının güney tarafını biz. Bu İran mukasemename de daha çıkmadı. Paylaşım demektir. Anladın mı? İran'ın paylaşımıyla ilgili bir şey olur mu abi burada? Ve Küçük Kaynarca'da. Tam bir perişanlıktır. Maddeleri bir şöyle bir bakın. İnternet yaz Google amcama. Her şeyi biliyor maşallah. Ekmeğini vururum, yemeğini vururum. Daha ne istiyorsun? Çayını veririm. 18 Ocak 1919'da toplanan Paris Barış Konferansı'nda İtilaf Devletleri projelerinden hangilerini hayata geçirme fırsatı yakalamıştır? İtilaf Devletleri'nin projeleri. Paris Barış Konferansı. Nedir? Arkadaşlar bak burada herifler bir şeye uyanıyor. Nedir o? Eğer İtalya'ya verdikleri şu İzmir'de İtalya güçlenirse ne olur Hacı Hüsrev?
Ben de söyleyeyim bayım. Ne olur? İngiltere'nin sömürgelerine giden bağlantıyı keser ya la Akdeniz'de. O yüzden diyor ki kuklaya versek la biz bunu diyor. Paris'te arkadaşlar sahte belgeler hazırlıyorlar. İzmir ve çevresinde Rumların fazla olduğunu ne yapıyorlar? Güya kanıtlıyorlar. Sonuç Megaloida büyük söyle Yunanistan, İzmir ve çevresi. Düşün, Yunanistan burada, İzmir, Batı Anadolu'yu da aldın. Hop birleştir ha Megaloida. Peki arkadaşlar Wilson'a dediler ki ya şu sömürgecilik biraz şey böyle kötü kötü bu yani. Kelime zaten böyle çok rahatsız edici. Bunu ne yapak? Manda ve himaye yapalım. Nedir o? La bunlar kendi kendine yönetemez. Bunlar çok az gelişmiş. Ne yapak? Çökek biz bunlara. Sömürgeciliğin isim değiştirilmiş hali. Ne diyorlar? Ya 25 yıl sizi yönetek. Kendi ayaklarınız üzerinde durunca da bırakırız sizi. Öyle mi? Bizim bu mandayı savunan mandalar çıkacak biliyor musun? Sem amca da gelecek sana. Hey dostum Türko. Ya, biraz kendine gel dostum sonra seni bırakacağım falan diye gelecek. Öyle mi? La gel. Amerikan repliklerini bildin. O kadar acayip değil mi? Hey dostum, senin sorunun ne biliyor musun? O kara kıçının beyninden büyük olması. Salakça şeyler. Bir de hep altta lanet olsun. Biz TRT'de böyle izledik. Evet. Eskiden fas fakirdik. Neyse. Arkadaşlar Ermenistan devleti var mı la? Ermenistan var. Paris Barış Konferansı'nda herifler buraya temsilci gönderiyorlar la. Doğu Anadolu'da arkadaşlar Ermenistan devleti kurma tartışılıyor. Yani aslında İtilaf devletleri şu üçünü de fırsat ele geçirdiler. Ama bunu asıl San Remo'da göreceğiz. Şunu unutmayın. Paris Barış Konferansı yenenlerin yenilenlerle hangi şartlarda anlaşmalar yapacağını, yapmasını diyelim, kararlaştırmak için topladı. O yüzden Neuilly buradan çıktı, Versailles buradan çıktı. Tam bizle ilgili bir anlaşma yapıyorlar, kavga çıktı. Ayakları böyle tepiyorlar alttan böyle. Lan orası benim olacak, lan burası. Lan diyor İngilizler artık başka bir yerde tartışalım bunu. 18-26 Nisan 1920'de nerede tartışıyorlar biliyor musun? Nerede? San Remo. Bir de şarkı yarışması var, o ayrı. O zaman 1, 2, 3 Megalo'ya devam. Mandacılar Ermenistan olur abi. Geç. Son Osmanlı Mebusan Meclisi toplantısı ile ilgili olarak Mustafa Kemal Nutuk'ta diyor ki bu grubu teşvik etmeyi vicdan borcu, millet borcu bilmek vaziyet ve kabiliyetinde bulunan efendiler. Baba baba. İmansız idiler, burada bir sert eleştiriyor bu grubu. Cahil idiler diyerek eleştirdi. Acaba kim bu grup? Arkadaşlar son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde Mustafa Kemal ne diyordu giden mebuslara? Beni başkan seçin. Müdafaa hukuk grubunu oluşturun. Evet. Misak-ı Milli'yi kabul edin. Ne yaptı adamlar? Rauf Orbay önderliğinde aha şu grubu kurdular ya la. Felahı vatan, vatanın kurtuluşu. Müdafaa hukuk grubu oluşturmadı. Son Osmanlı Mebusan Meclisi işin böyle ne diyelim enteresan tarafı Misak-ı Milli'yi kabul etti ya la. Bak Misak-ı Milli unutmayın. Ulusal egemenlikle ilgili hiçbir hüküm yer almaz. Ama bağımsızlık barım barım var. Bunların hiçbirisi yok. İstanbul hükümeti.
Kuvayi Milliye liderleri. Zaten son Osmanlı Mebusan Meclisi Misak-ı Milli kabul edince niye olacaktı? İstanbul resmen işgal edilecek. Geç. İnebolu'dan Ankara'ya bunu aynen sordular biliyorsun değil mi? Heh. İstanbul, bak Ankara İstiklal Yolu aracılığıyla dikkat edin gönderilen cephaneyi 21 Aralık ayında henüz 9 aylık bebe aman da bu topraklar nasıl alındı görüyor musun la? Taşırken yolda donarak arkadaşlar aslında var ya karakola çok yakın yaklaşmış bu bacımız. Çok. Ama ne oldu hacı? Yani milli mücadelenin sembol ismi olan kadın kahraman. Ben burada askerlik yaptım biliyor musun? O soğuğu ben öyle bir bilirim ki. Eksi 20'yi gördüydük biz. Gol koy gol koy Kastamonu gördün mü? Oradan Ilgaz Dağları bak. İstiklal yolunu size söyleyeyim. İnebolu'dan İnebolu'ya gel. Vapurla tabii İstanbul'a. İnebolu'dan gel abi bir yay çiz Çankırı yine Çorum'dan geçmiyor ya arkadaş. Çankırı'ya gel oradan bir yay çizdin ya Ankara'ya ulaş. Anladın mı? O hani bu siyah beyaz şeyler görüntüler falan görürsünüz. Bacılarımız böyle silahlar milahlar taşıyor. O yollarda çekildi işte. Ilgaz Dağları. Arkadaşlar Nene Hatun sakın. Milli mücadele kahraman değil Nene Hatun. Bunu siyasiler de karıştırıyor biliyor musun? 93 Harbi'nin kahramanı Aziziye tabyasında. Heh. Bebeğini sırtına alıyor da elinde diyor taş toprak orada erkekleri gaza getiriyor ya. Heh. Halime Çavuş kimdir arkadaşlar? Milli mücadelede bu erkek kılığında savaşan kişi biliyor musun? Böyle verecek sana soruyu hani şey yaptığında. Cephane taşıdı bu İstiklal yolunda, İnebolu'da yaralandı hatta. Sonra koca bıyık soyadını alacaktır. Peki Gördesli Makbule aman da aman Yunan'la savaşırken şehit düştü Gördesli Makbule. Batı Anadolu arkadaşlar. Parti Pehlivan diye bir adam vardı. Onun çetesine katılmıştı. Kara Fatma 300 kişilik süvari grubuyla hem Sakarya'da görürüz hem Büyük Taarruz'da görürüz. Kara Fatma arkadaşlar Fatma Seher Erden. Mustafa Kemal biraz böyle esmer olduğu için kendisine kara demiş. Anladın mı? Kara Fatma. Neler neler yapacak bu var ya nasıl gözü kara arkadaşlar. Nedir biliyor musun? Şerife bacımız yolda donarak şehit olan yukarıda bahsediliyor İstiklal yolunda. Geç. Sakarya Savaşı'nda Mustafa Kemal'in savaş taktiği neydi abi? Hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Bak bunu herkes biliyor. Ne anlama geldiğini bilmiyoruz. Şimdi arkadaşlar bak şöyle bir hat düşün bak. Elimi kolumu oraya buna bana ama. Bak şöyle bir hat. Mesela Yunan dizildi böyle piti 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 piti. Bizimkiler de pıtı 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 dizildi. Şimdi doğaşacak değil mi bunlar? Şimdi ne oldu? Mesela Yunan şuradan şuradaki bir yere görüyor musun lan? Ha, buradan deldi. Tamam, cephe yarıldı. Cephe yarıldığında normal olarak savaşta bütün hat geriye gider değil mi? Mustafa Kemal diyor ki cephe buradan mı yarıldı? Bunlar tutunabildikleri yere kadar gerilesinler. Evet. Orada yeni bir cephe açsınlar. O yüzden bakın Mangal Dağı ilk gün düşüyor. Arkasından Çal Dağı düşüyor. Türbe Tepe düşüyor. Abi Haymana Ovası açıldı ya adamlara.
Şey diyor ki populası, o işi bitirdik zannediyor. Ama Türkler çoktan hemen arka tarafta ne yapmışlar? Yeni bir cephe açmışlar. Yani hattı değil, sathı savunma söz konusu. Peki bu arkadaşlar topyekun savaş taktiğine girer. Bütün artık böyle seferberlik gibi de düşünün bunu. Anladın mı? Bütün hatta abi 100 kilometre karelik bir yerde dövüşecekler Türk ordusu. Sakarya ne kadar önemlidir. Ne diyordu Atilla İlhan? Sakarya dur. Gözlerimin şavkı aktı Sakarya'nın ırmağına. Vatan savunması. Bak vatanın bütün satı savunuyor. Doğru mu? Satı, o satın bütün vatandır diyor. Peki düşmanı oyalama var mı burada? He? Yok abi. Düşmanı oyalama değil. Yani elimizden gelse yok etmek istiyoruz. Ama ne yapıyoruz? Son savunma savaşını veriyoruz burada. Oyalama taktiği, oyalama taktiği sakın alma. 1 ve 2'dir. Topyekun savaş, vatan savunması, Denizli seçeneği. İzmir İktisat Kongresi'nde yapılan çalışmalar sonucunda burayı da İzmir'de otopark yaptılar ya la. Oğlum korusanıza şurayı arkadaş ya. Misak-ı iktisadi, tam bağımsız ekonomi. Ekonomi anlamına gelen misak-ı iktisadi, siyasi bağımsızlığını kazanan Türk milletinin gelini kaynak ve yeteneklerini kullanarak milli bir ekonomi kurmasını öngörüyordu. Böylece savaşta kazanılan siyasi bağımsızlık, ekonomik bağımsızlıkla desteklenerek tam bağımsızlığa ulaşılacaktı. Hangi çağrışıma en az ilgilidir diyor. Bakalım. El tezgahlarına dayalı üretimden fabrikasyon. Arkadaşlar fabrika fabrikaya lazım bize. He. Ekonomik alanda da mücadele verecek hacı. Peki yerli sermayedar. Ay tabii ki yabancılar çokmuşlar. Ta 19. yüzyıldan itibaren her şey onların elinde. Milli bankalar. İş Bankası kuruluyor abi. Özel banka. He, ama devlet destekli. Milli bankalar. Peki yabancıların kurduğu tekellerden kaçın. Abi tam bağımsızlık değil mi la? La tütün rejisini duydunuz mu? Abi mesela tütün rejisine çöktüler düyun umumiye gereği. Ne yapıyorlar? Bizim halkın ürettiği tütüne çöküyorlar, ucuza alıyorlar ondan. Bu piyasada 20 liraya satıyorsa senden 1 liraya alıyor. Kolcular kuruluyor biliyor musun? Bu hani türkülere geçen Fransız şeyin ne diyelim şirketin kurduğu, tütün rejisinin kurduğu kolcular. Bunlar halka bir zulüm ediyorlar. Rejilerden kaçın diyor, tekellerden kaçın diyor. Adam mesela Adana Mersin hattı, demiryolu hatları hep yabancıların elinde. Hepsine ne yapacağız? Hepsini devletleştireceğiz. Arkadaşlar aşar vergisinin kaldırılması ne biliyor musun? Halkçılık, halkçılık. Yani halkın üzerindeki çok büyük bir yükü kaldırıyorsun. Üretimi 4 katına çıkartıyor halkın da. Öyle bir gaza geliyorlar ki aşar vergisinin kaldırılması tam bağımsızlıkla en az ilgili olandır. Anladın mı? Ama halkçılıkla doğrudan ilgilidir. Öşür diğer adıyla. Neydi aşarın diğer ismi la? Aşar, öşür. Nedir? Onda bir. Arapça onda bir anlamına geliyor. Ürün üzerinden alınıyor. Bak para olarak veremem. Hani ya işte baba nohutum ya çok az al sen şu parayı diyemezsin. Ürün üzerinden 100 kilo buğday mı ürettin? 100 kilo mercimek mi ürettin? 10 kilosunu devlete verirsin. Gel son soru. Piraye öğretmen. Kim la piraye öğretmen? İnci tanelerine gittik yine la bir başlayaydılar. Bu ay çekecekler elden.
45-46. bölümü. Piraye öğretmenim ne demiş? İkinci Dünya Savaşı'nda Türkiye politikalarını anlatırken öğrencilere demiş ki Türkiye İkinci Dünya Savaşı yıllarında en çok eğitim alanında yatırım yapmıştır. Hacı demiş bu yatırımlar Cumhuriyet'in ilanından İkinci Dünya Savaşı'na kadarki dönemde yapılan yatırımlardan daha fazla olmuş. Hangisini örnek verir diyor değil mi? Bak hangisi örnek vermesi gerek. Arkadaşlar bir kere halk evlerine örnek verir mi? Ben de bilmiyorum, vermez. 32. Halk evleri. Şu Menemen olayı yaşandı ya 1930 Aralık ayında. Heh. Şimdi devrimler halka tam sirayet edemedi. O yüzden diyorlar ki ne yapmaya çalışıyor? Türk devrimi, Türk inkılapları ne anlatıyor? Halka anlatak demişler. O yüzden halk evleri kuruluyor. Millet mektepleri doğrudan Latin alfabesiyle ilgili. Bak ilki aslında Kasım gibi kabul ediliyor kanun. Ocak 1929'a harekete geçiyor. Latin alfabesi 28'de kabul edilmiş. Hatırla. Millet mektepleri okuma yazma oranını artırmak için. Arkadaşlar bağalım şuna. Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi. Ne için olabilir? Aslında Türk Tarih Kurumu var ya. Heh, onları ne yapmaktır abi? Türk Tarih Kurumu'nun tamamlayıcı, anladın mı? Tamamlayıcı bir ne diyelim okul diyelim. Ankara Dil Tarih Coğrafya yine Atatürk döneminde biz 2. Dünya Savaşı arıyoruz. Peki Türk Ocakları ta İttihatçılar zamanında kuruldu 1912'de. 1912. Heh. 1912'de kurulan bu ocaklar var ya arkadaşlar. Direkt böyle Turancı fikirler söyle. Aynı zamanda ne diyelim Türkçü akıl. Heh. Onlar daha sonra ne oldu biliyor musun? 1931'de CHP'ye katıldı. Türk Ocakları. Heh. Peki burada bizim söyleyeceğimiz 1940'ta kurulan köy enstitüleri abi. İkinci Dünya Savaşı'nda Piraye öğretmenimiz ne örnek verecek sana? Köy enstitüleri. O kadar önemli, o kadar orijinal bir fikirdir ki. Bak mesela köyün birinde böyle tam fırlama böyle bir bebe seçiyor. Gel ben sana eğitim verecek diyorum. Bebe eğitiyorum her alanda. Böyle hayvancılık veriyorsun, ziraat eğitimi veriyorsun. Hı? Okuma yazma. Git diyorsun. Bunu eğittikten sonra 2-3 sene. Ondan sonra ne yapıyorsun? Git bakayım koyuna diyorsun. Bunları diyorsun anlat insanlara. Çok güzel orijinal bir fikir değil mi? Daha sonra komünist yuvası diye bunları biçecek Demokrat Parti. Gerçi CHP zamanında başlıyor da ilk şey. Peki inşallah full'u çektiniz. Çektiniz. Bakayım kaç kişi çekmiş? 1, 2, 3, 5, aa, iyi, iyi, güzel, güzel. Full çekecek zaten bundan sonra. Tamam. Bende kal, bende kal. Hatırlatmalarımızı bir hatırlatalım. Hatırlatmalarımız şu. Lütfen abone olunuz. Lütfen beğenilere korkak alıştırmayınız parmaklarınızı. Beğenilere çöldürü çöldürü veriniz ki YouTube'daki o yapay zeka desin, lo bu adam bu videoları beğeniliyor la deyip bizimkileri öne gitsin. Gitsin. Yani böyle işte yapacak bir şey yok. Ekmeğini vururum, çayını vururum. Daha ne istiyorsun? Kendinize iyi bakmadan önce arkadaşlar bir de son videolarımız diye bir bölüm var ya, oradan girme. Oynatma listelerinden girdiğin anda orada çok düzenli paket paket görürsün. Daha şey zonturlu. Başta oradan şeylere bak, KKT'lerin kaçıncısına geldik. Bugün de inşallah gönderirim. Artık kendinize iyi bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere efendim.